Merhaba Webrazzi izleyenleri, ben Tuğçe İçözü. Bugün Binance Blockchain Week'teyiz. Yanımızda Binance Türkiye Genel Müdürü Mücahit Dönmez var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Hemen ilk sorumla başlıyorum. Etkinlik nasıl geçiyor? İzlenimlerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Etkinlik çok yoğun geçiyor. Gördüğünüz gibi oldukça yoğun da bir ilgi var. Aylar süren bir çalışma sonunda, yoğun bir çalışma sonunda bugünü bekliyorduk ve bugüne kavuştuk. 2000'e yakın konuğu ağırlayacağımız 8 ve 9 Kasım'da Binance Blockchain Week bu sene İstanbul'da devam ediyor. Bütün hızıyla devam ediyor. Bir panelden diğerine koşuyoruz heyecanla.
Gerçekten harika. Şimdi bir de sektöre dair bir soru sormak istiyorum. Sektörde güven ve eğitim çok önemli. Bu konularda Binance neler yapıyor? Regülasyonlarla ilgili beklentileriniz neler? Paylaşabilir misiniz?
Çok güzel bir nokta. Sektöre duyulan güveni arttırmak için finansal okuryazarlığın arttırılması çok önemli. Eğitim kısmı çok önemli. Bizim bu konuda pek çok girişimimiz var. 2022 sonu, hatta 2022 ortalarından itibaren başlayan ve halen devam eden pek çok üniversiteyle yaptığımız işbirlikleri var. Women Mentorship programları var. Dünyada global ölçekte de aynı şekilde 100'e yakın üniversiteyle yapılan yoğun bir işbirliği var. Bu işbirliklerini Türkiye'de de artırarak devam ettireceğiz ve bu finansal okuryazarlığı arttırmayı düşünüyoruz. Bu vesileyle de aslında güven sorununun aşılacağını düşünüyoruz sektörde.
Gerçekten çok mühim. Hemen son soruma geçmek istiyorum. 2024 için Binance Türkiye'nin planları neler?
2024 planları çok aslında genel konuşacak olursak 2024 planlarımız, 2023 planlarımız, bizim planlarımız değişmiyor hiçbir zaman. Biz ekosistemi büyütmek istiyoruz. Ekosistem büyüdüğünde biz de büyüyeceğiz. Diğer bütün oyuncular da büyüyecektir. Bizim ana hedefimiz her zaman ekosistemi büyütmek. Ekosistemi büyütmek için de iki temel kavram üzerinde duruyoruz. Birinde az önce durdum. Finansal okuryazarlık kısmı, eğitim kısmı ve sektöre duyulan güvenin arttırılması. Diğeri de yine bu güveni arttırmak için başka bir ihtiyacımız belki. Burada kanun koyuculara, policy maker'lara çok iş düşüyor. Burada bir mevzuat, mevzuat sonrasında bir lisans rejimi ve faaliyet gösteren borsaların başvurup lisans alıp faaliyetlerini lisanslı bir kuruluş olarak sürdürmeleri neticesinde güvenin, yine güven sorununun ortadan kalkacağını düşünüyoruz.
Bugün bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkürler. Webrazzi izleyicileriyle bir sonraki videoda yine birlikte olacağız.